Tünaydın. Evde geçen hafta sonundan sonra bugün e, Sarıyer'deki o kafeye gidiyoruz. Müjganlar da gelecekler. Bir kahve içeceğiz orada. Çok sıkıldım. Gerçi çok işim vardı. Çok iş yaptım. Bu Etsy'deki e, şeylerimi düzenledim. E, ürünlerimi düzenledim. İşte teklifler sundum falan filan. İki gün onlarla uğraştım. Hatta daha bitmedi ama artık biraz ara verdik. Şimdi kahve molası. Görüşürüz orada. Hoşça kalın. Geldik. Geldik. Oturduk. Bakalım size göstereyim şimdi buraya. Geçen de de gelmiştik, göstermiştim ama şimdi gene göstereyim.
Çay değil mi?
Çay, çay alalım. Şöyle bir yer. Dışarısı var. Ama dışarısı çok soğuk. Sigara içenlere. Böyle bir yer. Arkamda var. Çok hoş. Ay hoş bir yer. Şimdi Hakkı çay almaya gitti. Çayımızı içelim Müjganlarla.
Bakıyorum yok koyacak bir şey bulamadım.
Evet. Geldiler. Müjgan bile. Oo, Hakkı'ya bak sen. Oh oh oh.
Ne abi ya? Sana, sana meyveli dokunmasın diye ben bundan siz aranızda yazı tura atın.
<laughs> Hmm. Biz bölüşürüz Müjgan'la.
İleride geliyor.
Çayları da getirecek şimdi. Oo. Manzaramız böyle. Denizi görüyoruz. Dur canım. Evet. <laughs> Burada da deniz.